Oh bebek bebek kokar bir de bu. Bebek bebek kokar. Benden daha yakışıklı pezevenk. Tipe bak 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 bak. Fotojenik piç. Oh. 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 Oy. Oy bir de şikayetini nasıl kibar dile getirir. Putin'in adını değiştirmeyi düşünüyor musun? Evet, E-Devlet'ten Zelenski yapacağım. Yok, Putin iyidir ya. Anlatmıştım bunun adını neden Putin koyduğumu. Yavruyken Putin'e benziyordu çünkü bakışları falan. Ama sonra o ara ben mahalledeki kedilere de şöyle bir alıcı gözle baktım. Lan dedim, bunlar da Putin'e benziyor. O an anladım. Demek benim kedi Putin'e benzemiyormuş. Putin kediye benziyormuş. Ama bir kere ismini öğrendi. Putin deyince bakıyordu. Değiştirmedik. <laughs> Ev kedilerini sevme süresi maksimum beş saniye. Beyza sen ne diyorsun? Ben Putin'in ağzına sıçıyorum lan. Öyle bir mıncırıyorum ki ilk on dakika hoşuna gidiyor. Ee, diye mırlıyor. Bir süre sonra benden kaçıyor. Yeter daha sevme, siktir git diyor. <laughs> Ne beş saniyesi? Ağzına sıçıyorum ben. <laughs> Moruk biliyorsun İslami nihilizm mezhebinin kurucusu olarak ben kedinin zekatının kendini sevdirmek olduğunu belirlemiştim burada. Hem o kadar sevimli tatlı salak ol hem kendini sevdirme. Yok ya. Nasıl zengine zekat parasından vermekse kediye zekat da kendini sevdirmek. Kendini sevdirmeyen kedinin yolu yol değildir. Haram. Yok.